Merhabalar. Konumuz yaşlılarda ağrı. Yaşlı kavramı topluma göre değişebilmektedir. Ama ortak bir kavram 65 yaş ve üstünün bu gruba dahil edilmesi genel kabul görmüş bir durumdur. Bu grup hastalarda özellikle sistemik bir takım hastalıkları varlığıyla beraber kas iskelet sisteminde oluşan bozukluklar da bunlarda ek problem yaratabilmektedir. Buradaki diğer bir problem ise ilaçların özellikle kontrole tabi olarak kullanılmasının zaruretidir. Zira sistemik yan etkileri nedeniyle her türlü ilacın kontrolsüz kullanımı mümkün olmamaktadır. İlaç kombinasyonlarının etkileşimlerinin kişide yaratacağı sıkıntılar ayrı bir problem. Bu nedenle ağrı merkezleri tarafından takiplerinin ve multidisipliner yaklaşım ile, yani birden fazla branşın birlikte hareket ettiği bir ortamda tedavileri bir zorunluluk haline gelmektedir. Pandemi sürecinin 65 yaş üstünde yarattığı yan etkiler, yani kısıtlamalar, bunların ağrılarında da büyük artışlara neden olmaktadır. Dilerim bu süreci hep birlikte sorunsuz bir şekilde atlatmış olacağız. Sağlıklı güzel günler diliyorum.